Mahdi Jannati yirmi üç yaşında, bir seksen boyunda, yetmiş bir kilo ağırlığında. Toplam sekiz maçı var, beş galibiyeti var, üç mağlubiyeti var. Ve Murathan Dirlik yirmi iki yaşında, bir seksen iki boyunda, yetmiş bir kilounda, toplam dört maçı var. dördü de galibiyetle Murathan Dirlik. Ve maçımızın hakemi uluslararası hakemlerimizden Fikret Ünal.
Dokuzuncu maç. Bu müthiş gecenin dokuzuncu maçı. Hocamızla sohbetimizde devam edecek. İranlı Mahdi Jannati'ye karşı mücadele edecek Murat Dirlik. Mahdi Jannati'yi Bordo, Murathan'ı beyaz şortla izleyeceğiz. Fikret Ünal yine ring hakemi. İlk round başladı. Sol sağ kombinasyonuyla başlıyor. Mahdi Jannati köşeye kadar sürdü.
Evet.
Murathan Dirlik kendini savunmaya çalışıyor. Çok hızlı başladı Jannati. Oo, sıçrayarak bir heel kick geldi Mahdi Jannati'den ama şimdi Murathan yüklendi. Yumrukları etkiliydi. Uzaklaştırmaya çalışıyor Jannati Murathan'ı. İranlar bugün çok hızlı başlıyor.
Evet, çok hızlılar gerçekten, bu işi ciddi anlamda yapıyorlar. Bizim Türk sporcularımız da çok kaliteli.
Dış tarafa bir alçak tekme Murathan'dan.
Bu maçta her an bitebilir.
Sağ kroşe geldi. Mahdi Jannati isabetli bir sağ kroşesi var. Bir spinning back fist denemesi isabetli değil Murathan'dan. Çok seri, çok hızlı bir maç. Bir yetmiş bir kilo mücadelesi. Sağ direk, sağ kontra Jannati. Murat yükleniyor. Murathan Dirlik yükleniyor. Diz çıkarmaya çalışıyor. Yakın mesafede Fikret Ünal girdi araya. Karşılıklı alçak tekmeler boşa gitti. İsabet yok.
Oo, çok net.
Evet.
Jannati Murathan'ı yere indirdi, hakem sayıyor. Murathan hemen kalkmak istiyor. Ayakta zor duruyor Murathan Dirlik. Hala toparlanabilmiş değil. Murathan hala tam toparlanabilmiş değil. Devam etmek istiyor ama toparlanabilmiş değil. Daha bir dakika var. Şu halde devam ederse Jannati onu tekrar yere indirebilir.
Aslında burada bitirmesi gerekiyordu maçı ama
Evet. Evet, şimdi bitirmek istiyor Jannati. Bir sol kroşe daha. İkinci kez yere yıkıldı Murathan Dirlik. Son otuz beş saniyeye giriyoruz. Hakem sayıyor yine. Parmakların ucunda yürüyor. Adeta havada süzülüyor gibi yürüyor Murathan Dirlik.
şu an maça devam etmesi de çok sağlıklı olmaz.
Hayır, evet.
Evet, gerçekten
Fikret Ünal yeterince şans verdi.
do- doğru bir karar.
Murathan Dirlik de hiç itiraz etmedi zaten.
Gerçekten doğru bir karar verdi şu an.
Ve bitti. Knockout'la bitti. Kazanan Mahdi Jannati gerçekten açık konuşmak gerekirse müthiş bir performans ortaya koydu.
Ee, gecede gerçekten çok kaliteli maçlar oluyor. Çok güzel sporcularımız var. Ee, iki taraf için de hem e, ülkemizde yapılan bu tarz maçların e, gerçekten hani devamlılığını dileriz. İnşallah hani e, diğer organizatörlerimiz de bu tarz kaliteli organizasyonlar gerçekleştirir. E, gecede gerçekten çok kaliteli sporcular var. Ömer,
İşte knockout anı da tekrar ekrana geliyor. Çok net bir sol Jannati. Yani işte bu kırışma anları çok tehlikeli. Yani ben hiç anlamıyorum bu sağlı sollu yumruk savurmayı.
anlık hemen, evet. <laughs> Evet, tek
Çünkü arada bir tane gelse siz favori olan taraf bile olsanız bir anda maç sizin için bitebilir.
hi- kesinlikle tek yumruğa bakıyor. O yüzden çok biraz daha bu işlerde kontrollü olmak gerekiyor. İki taraf için de.
Maçın ikinci dakikası kırk ikinci saniyesinde knockout'la kazanan Mehdi Jannati. Evet, oldukça sert geçen bir maçtı. Sporcularımıza teşekkür ediyoruz. Her ikisine de tebriklerimizi sunuyoruz. Plaketleri takdim edilecek. Koordinatörlerimiz takdim ediyorlar.
Tabii ki hemen koordinatörümüz Ömer Elhaj. Evet, sporcumuz Mehdi.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar söylüyorum. Ayaklarınıza sağlık. Geldiniz, maçlarımızı izlediniz. Ömer hocamızdan teşekkür ediyorum. Bu harika geceleri düzenliyor. Gerçekten bu gecelerin düzenlemesi çok zordu. Benim şimdi kaç gün bundan önce amcamın oğlu haber geldiler, bir kötü haber. Filistin'de maçta bir yaralanmış. İnşallah tezlikçe şifa tapsın. Biz Türk'üz. Ben kendim İran Türküyüm. Göyde uçan kartallara, dağda gezen kurtlara selam olsun bütün bozkurtlara. Allahu Ekber.